Hakimiyet 10. Bu bapta iki mühim esas. 1. Bir kimse Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hükümlerini Allah ve Resulü tarafından geldiklerini kabul etmezse onun küfre gittiği muhakkaktır. Zira İslam Allah ve Resulü tarafından gelen her meseleyi kabul ve tasdik edip o meselelerde de Allah'a teslimiyet göstermektir. İşte birinci esas budur ve bunda kimsenin şüphesi olamaz. 2. Bir kimse düşünün ki Allah ve Resulü tarafından gelen her şeyi kabul ve tasdik ettiği halde asi gelirse, yani bir veya birkaç haramı irtikap ederse ve fakat bu haliyle kendisinin günah işlediğini ve asi olduğunu itiraf ve kabul ederse o kafir olmaz. Zalim ve fasık olmaz hasebiyle onun durumu Allah'ın dilemesine kalmıştır. İsterse günahı kadar onu azap eder, isterse affeder. Birinci mesele öyle bir şeydir ki onu her Müslüman kabul etmektedir. Hem öyle ki bu hususu kabul etmeyen biri çıkarsa artık o Müslüman değildir, küfre gitmiştir. İkinci mesele ise bu ehli sünnetin tespitidir ki günah ve haram olduğunu kabul etmenin yanında dine karşı, Allah'a karşı suç işlediğini itiraf ederek büyük günahları işlerse dahi tekfir edilemez. Küfre düştüğü söylenemez. İşte hariciler ile Mutezile'nin muhalefet ettikleri mevzu budur. Hariciler böylelerini tekfir etme yoluna giderken Mutezile mezhebi de böyleleri hakkında el menzile beynel menzile tabirini kullanırlar. Yani büyük günah sahipleri ne mümindir ve ne de kafirdir. İkisi arası bir noktadadırlar. Semere, şu iki esası bilme neticesinde şuna vakıf olmaktayız. Kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse onlar kafirlerin ta kendileridir. Mealindeki ayeti kerime hakkında şöyle demektedirler. Bu babtaki küfür, küfür altı bir küfürdür. Alimler bu sözleriyle keyfiyeti ne olursa olsun Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen herkese şamildir demek istemiyorlar. Onların maksadı kendi asırlarındaki hakimlerin verdikleri hükümlerin şer'an hükmünü beyan etmek istemişlerdir. Yani Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler öyle kimselerdir ki Allah'ın ve Resulünün hükümlerini de kabul etmişler ve aynı zamanda genel ahkam yani anayasa ve kanunlar Allah'ın kitabına ve şeriatına tabidir hususunu kabul ederler. Bununla beraber bazı ferdi yani tek tük hadiselerde Allah'a isyan edip hakkın gayrisiyle hüküm ve karar verirler. Ama bu arada Allah'ın şeriatına muhalif ve mugayir hükümler ve kanunlar çıkarmazlar. İşte bunlar küfre düşmüş olanlardan olmayıp günah işlemiş olanlardandırlar. Dolayısıyla benzerleri hakkında cereyan eden hükümler bunlar hakkında da cereyan eder. Sonra hariciler ismi altında bir taife türedi ve işte bunlar tüm günah işleyenleri tekfir etme yoluna gittiler. Bunun üzerine ümmet uleması harekete geçip dediler ki, hakkın gayrisiyle hüküm verme, karar verme küfür çeşitlerinden biridir.
İlaveten şunu söylediler. Madem hakim temelde ve esasta İslam'a bağlıdır, Allah'ın hüküm ve kanunlarına teslim olup kendi kafasına göre veya başkalarının kafasına göre insan yapısı kanunları kabul edip yeni hükümler getirmemiş ise işte böyleleri her ne kadar günah işlemişler ise de kafir olmamışlardır. İşte bu ümmetin büyük ulemasının bu küfür altı bir küfürdür sözleriyle maksatları budur. Yani bu kelime ile Allah'ın şeriatının tümünü veya bir kısmını kabul etmeyenlerin hakkında söylenmiş olduğunu murat etmemişlerdir. Keza yine bu kelime ile 1. Allah'ın şeriatının tümünü veya bir kısmını değiştiren kimseler de murat değildir. 2. Kendi icat ettiği düzeni Allah'ın gönderdiği ve indirdiği şeriat düzenine tercih edenler de murat değildir. 3. Allah'ın şeriatını arkasına atıp insanlar tarafından yapılan kanunları öne alıp tercih edenler de murat değildir. 4. Anlaşmazlıkların halletme hususunu şeriat mahkemesine değil de akıl, heva ve hevese dayanan yapmacık kanunların hakim olduğu mahkemelere götürenler de murat değildir. 5. Hulasa küfür altında bir küfürdür şeklinde ifadesini bulan bu kelime işte bunların hiçbiri hakkında söylenmemiştir ve bunların hiçbiri bu sözün sahibi İbn Abbas'ın murat olmadığı gibi şarihlerinin de maksadı değildir. Zira bunların indinde bu maddedekilerin her biri açıkça küfre düşmüş ve kafir olmuştur. İbn Abbas Hazretlerinin zamanında bunlardan herhangi birinin söylediğini söyleyen veya böyle bir iddiada bulunan tek bir kimse gösterebilir misiniz? Keza tarihi boyunca hangi devlet reisinin veya hangi halifenin devrinde mezkur maddelerde ifadesinde bulunan herhangi birini tatbik safhasına koyan, teklif ve talepte bulunan şöyle dursun, aklından geçiren kaç kişi gösterebilirsiniz? Bu bapta bir münazara. Bu münazara tabiinden sıka olan itimat edilir yani Ebu Lahik bin Hamid Es-Sudusi ile harici fırkalarından biri olan İbadiye tayfesinden bir grup arasında cereyan etmiştir. İşte böyle bir açık oturumu insanımızın gözleri önüne serdiğimiz takdirde bu son derece önemli olan mesele daha da aydınlanmış olacaktır. Taberi sahih bir isnatla şu rivayeti nakletmektedir. Hariciler, ya Lahik, kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse onlar kafirlerin ta kendileridir sözü hak mıdır? O, evet haktır. Onlar, kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse onlar zalimlerin ta kendileridir. Bu doğru mu? O, evet doğrudur. Onlar, kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse onlar fasıkların ta kendileridir. Bu da doğru mu? O, evet doğrudur. Onlar, peki bunlar Allah'ın indirdikleriyle hükmetmiyorlar mı? O, bu onların dinidir ki ona bağlıdırlar. Onunla hüküm verirler. Ona davet ederler. Ve ondan bir şeyi terk ederlerse günaha düştüklerini bilirler. Onlar, hayır vallahi bu senin dediğin gibi değildir. Sen tefrika yapıyorsun.
O, bu söylediklerinize layık olan sizlersiniz. Bu sizin fikriniz. Benim fikrim öyle değildir. Ve lakin bu ayetler Yahudiler, Nasraniler ve ehli şirk ve benzerleri hakkında nazil olmuşlardır. İbn Cerir Tefsiri Cilt 10 sayfa 347. İşte umara ve hakimlerin durumu budur ki ulema bunları tekfir etmemiştir. Allah'ın indirdikleriyle hükmetme bu emir ve bu hakimlerin dinidir ki bunlar Allah'ın indirdikleri hükümlerle hükmetmeyi kendilerine din kabul etmişlerdir. Onunla hükmederler. Tebliğ ve davaları bu dinedir. Sonra bu dinden bir şeyi terk ettikleri takdirde kendilerini suçlu bulur, suç işlemiş olduklarını kabul ve itiraf ederler. Şimdi 40. ve benzerlerine soralım. Bugünkü devlet adamlarının ve onların tayin ettikleri hakimlerin durumları bu mudur, böyle midir? Hangi hoca çıkıp da evet bugünküler de böyledir diyebilir? O halde ulemanın bunlar küfre gitmemiştir, bunların küfrü küfür altı bir küfürdür şeklinde ki sözlerini bugünkülere teşmil edemezsiniz. Bugünküler düpedüz kafir olmuşlardır. Binaenaleyh bunların avukatlığını kimse yapamaz ve ebedi cehennemlik olmaktan ne kemali ve ne de onun arkasında gidenleri kurtaramaz. Önemine binaen tekrar edelim ki ulemanın tekfir etme yoluna gitmedikleri, diğer haramlar gibi bunlar da haram işlemişlerdir, günaha girmişlerdir ve fakat kafir olmamışlardır dedikleri münazaraya mevzu cinsten olanlar değildir. İbn Abbas Hazretlerinin bunların küfür altı bir küfürdür şeklinde ifadesini bulan cinsten de değillerdir. Bunlar kıpkızıl ve katmerli kafirlerdendir. Çünkü bunlar yukarıda da söylediğim gibi şeriatı sistem olarak kaldırmışlar. Yerine sistem olarak İtalya'dan ceza hukukunu, İsviçre'den medeni hukuku, Almanya'dan ticaret hukukunu ve muhakeme usulü kanunları getirmişler veya yerine kendi kafalarına ve atalarının sözlerini nas kabul ederek kanunlar yapmışlardır. Bu yetmemiş gibi anayasalarına da devletin herhangi bir mevzuna dair kanunlar dini esaslara dayandırılamaz şeriat şartını koymuşlardır. Bu da yetmemiş gibi şeriatı yasaklamışlar, suç sayıp cezalar tertip etmişler, katiller ve caniler gibi yaka paça edip işkencelere ve hakaretlere maruz bırakmışlardır. Bütün bunlar şeriatı hor görmenin, şeriatı aşağılamanın birer delil ve birer ispatı değil midir? Allah ve ahirete inanan, Kur'an ve peygamberi tasdik eden, namaz ve orucunda samimi olan bir kimse bunları yapar mı? Yapamaz ve kimse de şeriata karşı işledikleri hakaret ve cinayetlerini imanlarıyla bağdaştıramaz. Bağdaştırmasına da imkan ve ihtimal yoktur. Bu hususu bir de Müfessir İbni Kesir'den dinleyelim.
Cahiliyet hükmünü mü istiyorlar? Ama yakın getiren bir kavim için Allah'tan daha iyi hüküm veren kimdir? Bütün hayırları ihtiva eden, bütün kötülükleri yasaklayan, arzulara meyilden alıkoyan Allah'ın hükmünün dışına çıkanları Hak Teala reddediyor. Kulların kendi elleriyle koydukları ve Allah'ın şeriatına dayanmayan cahiliyet hükümlerinin sapıklıklarını ve bilgisizliklerini reddediyor. Bu sapıklıkları kendi görüş ve hevesleri sonucu ortaya çıkardıklarını bildiriyor. Söz gelimi Tatarların Cengiz Han diye bilinen krallarından alınma krallık buyrukları vardır ve bununla hüküm verirler. Nitekim bu yasayı onlara kral koymuştur. Yasa kelimesini müellif yasak şeklinde kaydediyor. Bu yasalar Yahudi, Hristiyan ve İslam dinine mensup muhtelif milletlerden iktibas yoluyla tanzim edilmiş kanunlar topluluğudur. Ancak bu yasalar içerisinde birçoğu Cengiz Han'ın mücerret görüş ve heveslerinden ibarettir. O bunu çocukları için izlenen bir hüküm haline getirmiştir ki onlar Allah'ın kitabından ve Resulullah'ın sünnetinden önce bu yasaya uyarlar. Onlardan böyle davrananlar kafirdir, öldürülmeleri vaciptir. Az veya çok hiçbir konuda Allah'tan başkasının hükmüne müracaat edilemez. Bunun için Allahu Teala onlar Allah'ın hükmünden vazgeçip cahiliyetin hükmünü ve mütercih ediyor ve istiyorlar buyuruyor. Halbuki Allah'ın şeriatından daha adaletli hüküm verecek kim vardır? Allah'ın şeriatına inanıp yakın ve bilgi sahibi olanlar Allah'ın hüküm verenlerin en iyisi olduğunu, mahlukatına karşı annenin çocuğuna merhametinden daha merhametli davrandığını bilirler. Zira Allahu Teala her şeyi bilendir, her şeye kadir olandır, her şeyde adil olandır. İkisi arasındaki farklar. Birincisi o kimsenin halidir ki hakkında küfür altı bir küfür denmekte, diğeri ise hakkında küfür üstü bir küfürle küfre gitmiştir. Yani mürted olmuş ve İslam dininden çıkmıştır. Sonra bu söz yani İbn Kesir'in bu kelamı mücerret bir alimin fetvası veya bir imamın hükmü değildir. Sahih ve sağlam bir tabir kullanmak gerekirse bu İslam dininden bilinen bir ibare ve bir ifadedir. Ve aynı zamanda kaffeyi Müslümanın kabul ve tasdik edeceği ve ettiği bir hükümdür. Bu mesele şöyle de ifade edilmekte. Bir kimse peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed'e indirilen muhkem şer'i nizamı terk eder de onun yerine neshedilen şeriat ve nizamların mahkemelerine giderse kafir olur. Aslı kütüb-ü semaviyeye dayanan bir kitapta ve bir mahkemeye çağıran kişi kafir olursa, Cengiz Han'ın yaptığı gibi insan kafasına dayanan kanunlara ve o kanunlarla idare edilen mahkemelere çağırır ve o mahkemelerde hüküm verirse kafir olmaz mı? Ve netice itibariyle şu söylenebilir. Allah'ın şeriatı varken ve o şeriatla hükmetmek dururken o mahkemeye gidip beşeri kanunlarla idare edilen mahkemelere gidip hükmetmesi demek Müslümanların ittifakıyla küfre gitmesi ve kafir olmuş olması demektir.
Bir başka misal, bir kimse Kur'an kanunları durup dururken İncil ile amel etmeye ve onunla hüküm vermeye kalkarsa ne olur? O da kafir olur. Hem de Müslümanların ittifakıyla. Aslı itibariyle vahye dayanan bir kitapla hüküm verme insanı kafir yaparsa, insan yapısı kanunlarla hüküm vermesini siz düşünün. Kafir olmaz da ya ne olur? Mevzuya daha da devam edilecektir. Cemaleddin Hocaoğlu Kaplan rahmetullahi aleyh, Emîr'ül Mü'minîn ve Halîfet'ül Müslimîn.